S A R T, Rescue Transponder, arama ve kurtarma alıcı vericisi, acil durumda olan geminin çevresindeki gemilerin radarlarına iz bırakıcı bir sinyal yayınlayan aktif radar yansıtıcısı, reflektörüdür. Böylece acil durumdaki gemiye gelen yardım gemileri yeri kolayca tespit edebilirler. Cihaz acil durumda gemiyi terk ederken can kurtarma salına veya kişilerin yanına alınır ve elle çalıştırılır. Cihaz çalıştığında bekleme konumunda durur, ancak yakında radar sinyalleri sorunun yaşandığı noktaya ulaşan bir gemi varsa bu geminin radar ekranında görünecek özel işaretler üretir. Yakında bir gemi yoksa cihaz çalışmaz. Bir gemiden birden fazla S A R T cihazı varsa hepsi aynı anda çalıştırılmaz, sıra ile devreye alınırlar. S A R T cihazları doksan altı saat bekleme bir saat yayın yapacak sürece batarya kapasitesi içerir. Yayın süresi arttıkça bekleme süresi de düşer. E P I R B ve S A R T birbirleri ile kombine çalışan, birbirlerine tamamlayan acil durum cihazlarıdır. İlk başta E P I R B acil durum sinyalini uydular üzerinden arama kurtarma ekiplerine ulaştırır, S A R T ise bu sinyaller üzerine bölgeye gelen arama kurtarma ekiplerinin olay yerini kolayca bulmalarına yardımcı olur.